Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Epic'in bu seferki ücretsiz oyununu göstereceğim ve nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Bu Epic'teki ücretsiz oyunu almak için bu seferki oyunu Epic Launcher'ı bilgisayarınızda yüklü olması lazım ve Epic hesabınıza giriş yapmış olmanız lazım. Epic Games uygulamasını kendi internet sitesinden indirebilirsiniz. Daha sonra bir Epic Games hesabı açın. Zaten bunlar kolay şeyler. Bunları aldıktan sonra Epic Games Launcher'ı açıyorsunuz. Oyunumuzun ismi Brothers: A Tale of Two Sons. Birazdan bahsedeceğim oyundan. Epic Games Launcher'ı açtıktan sonra hemen yukarıda arama var gördüğünüz gibi. Bu arama kısmına oyunun adını yazıyorsunuz. Şu şekilde Brothers: A Tale of Two Sons. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Tıkladığınız gibi bu oyunun ana sayfasına ulaşacaksınız zaten. Bu oyun oldukça güzel bir oyun. 49 lira, normalde 50 lira, işte 49-50 lira gibi bir fiyatı var. Şu anda ücretsiz. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi. Bu oyundan bahsedeyim kısaca. İki kardeşin hikayesi anlatılıyor oyunda. Zaten kardeşler, iki kardeşin hikayesi oyunun adı. Babaları hasta bu iki kardeşin. Babalarına yaşam suyu ismi verilen, tekrardan babalarını iyileştirebilecek bir nesneyi bulmaya çalışıyorlar. Yaşam suyu adı verilen şeyi bulmaya çalışıyorlar. Bu yaşam suyunu bulmak için büyük bir yolculuğa çıkıyor tabii ki iki kardeş. Oyunda iki kardeş de ayrı ayrı kontrol edebiliyoruz. Birisi gördüğünüz gibi diğerinden daha büyük. Oyunda bu iki kardeş de birbirine zıt gibi biraz. Ama hani davranış olarak değil, kişilik olarak zıtlar. Bu büyük maceraya çıkan kardeşler yollarında kendi önlerine çıkan bulmacaları çözmeye çalışıyorlar. Etrafı keşfetmeye çalışıyorlar ve yaşam suyunu arıyorlar. Şöyle birkaç fotoğraf göstereyim. God of War'dan alışkın olduğumuz şu şekilde devler var. Devlerle ilgili yapılabilecek puzzle'lar, çözülebilecek olaylar var. Bu şekilde çeşitli sağ solu keşfederek iki kardeş ayrı ayrı dediğim gibi yönetebiliyoruz. Bu her iki kardeşi de ayrı ayrı. Etrafı keşfederek ilerlediğimiz bir oyun. Gördüğünüz gibi şu şekilde dev insanlar var. Bunlarla etkileşime giriyoruz. Bulmacaları çözüyoruz. Bu şekilde bir oyun. Oldukça eğlenebileceğiniz bir oyun. Hem ücretsiz olarak alabilecekken bence kaçırmayın derim. Hemen sağ taraftan bu oyunu ücretsiz almak için yükleye tıklıyoruz. Sarı tuşa tıklıyorum. Şimdi satın alma ekranı gelecek. Ücretsiz olduğu için biz ücretsiz olarak satın alacağız tabii ki. Gördüğünüz gibi oyunun fiyatı 49 lira. İndirimde eksi 49. Yani 0 TL ödememiz gerekiyor. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Ücretsiz. Hiçbir şeye ayarlamamıza. Şunu işaretlemenize gerek yok bu arada. Bu şekilde sağ alttan sipariş ver diyerek oyunu alıyoruz ücretsiz bir şekilde. Evet, teşekkürler dedi. Gördüğünüz gibi şu an oyunu aldık ve benim kütüphaneme eklendi. Brothers: A Tale of Two Sons.
Evet, gördüğünüz gibi yüklenmeye hazır. Şimdi yükle diyor. Yüklediğim zaman da oyunu oynayabiliyorum. Şu anda bu oyuna sahip oldum. Oyun benim kütüphanemde yani ve tamamen benim, yani sonsuza kadar benim, geçici süre falan değil. Evet, bu şekilde Epic sürekli ücretsiz oyunlar veriyor. Kanalımızı takipte kalırsanız videolar aracılığıyla haberdar olursunuz ücretsiz oyunlardan. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğitici TV'ye maddi destek olmak isterseniz kanala katılabilirsiniz. Teşekkürler.